Hiç söylenmemiş sözler söylemeli, Eldenmemiş duru sözler sevdiğim için. Sevdiğim şehir giysilerini kıskanır ve bu yüzden bürünür geceye, Güneş gözlerinden beslenir ve saçlarını kollar görmek için. Sensizken şehrin boş meydanlarında yürüdüm, Kalın puntalarla iri laflar ettim, Öfkemi saldım yedişli postalar üzerine. Vera hangi çocuğu okşadın? Ellerinde gülden kokular, dilinde aşk memaleri. Söylesene Vera hangi çocuğun adını andın? Sahi Vera en son ne zaman görmüştük seni? Hatırlasana deli kız sana emanet etmiştik on mumalları. Sevdiğim bak kan kutusu rengine döndü. Sen Vera Filistin'den geçerken sakın eteklerini toplama. Biraz kan bulaşmış şekilde çık karşıma. Ve sakın unutma o ilk çocuğumuzdur. Asırlardır dillerde olan Leyla'dır. Meryem'in suskunluğunda can bulan gözleri vardı Züleyha'nın. Daha düşmeden kirli kelimeler diyarına. Bilir misin Vera bu kaçıncı çocuk Bu kaçıncı kerti küreye atılan Artık eskisi gibi değil Daha da sancılı Artık daha da sancılı Asırlardan uzat ellerini Vera Ellerini bulur ellerim Bir kruzni kuşatmasında Dağları görüyor musun Vera Her bir daha bir çocuğumuzun adını koymuşlar Murat'ın Metinim Berat'ın Hani omuz omuza vermiştik ya bir namaz kıyamında Hani beraber açmıştık orucumuzu Kimi Marmara'da, kimi Yıldız'da Koş Vera koş, ülkemin sürgün yerlerine koş Ağlama deli kız, ben ağlarım Seni böyle görmemeli her okul kapısında Türkümüzü söyleyen kızlarımız ve annelere de söyle sakın ağlamasınlar ve onlara sakın ölüler demesinler. Söylesene Vera, çocuklara sıkılan hangi kurşun kahpece değildir? Ölkemiz taş doğursun Vera, taş doğursun. Yüreklerimizi söksün yerinden. Bak her tarafta elleri sapanlı evabiller. Ebrehinin tanklarına kan kusturur. Şimdi Firavun'u boğan Kızıldeniz'i ağlamadığının önünde görüyorum ki asa değil Musa'nın elindeki çan sökülmüş kalbidir. Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı. Vera kendimizi odalarımızda bulduk. Postallı korkularımızla. Söylesene sevdiğim Hangi rengini çaldılar gökyüzünden Bak sürüm çin açtı Ah sevdiğim içimizdeki Musa'lardan ne haber vardır İbrahimlerden Yusuflardan Yoksa Musa'yı denize yalnız mı bıraktık Kendi ellerimizle mi verdik İbrahim'in evrutlara Şimdi hangi kuyudan gelme Yusuf'un sesi Unutma Verem, Filistin'de doğan her çocuk ilkin annelerin göğsüne sonra yerdeki taşlara uzanır. Neredesin ey İsmail'in boğazındaki merhamet? Üzerimizdeki bu acıyı kaldır. Ya ababilleri gönder, ya bizi de oraya aldır. Her taraftan bana yönelir seni arayan sesim. Vera benim, Vera benim.